Hava durumu uzmanı Profesör Doktor Orhan Şen'den gelen kritik uyarılar önümüzdeki haftanın hava koşullarını belirleyecek gibi görünüyor. Şen, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada bu haftanın en soğuk gününü işaret ederek kar ve toz uyarısında bulundu. İstanbul'da yağmur beklenirken iç ve doğu kesimlerde Nisan ortasında kar yağışı görülebileceği ifade ediliyor. Ayrıca doğu bölgelerinde toz taşınımı da söz konusu. Ancak hafta sonu sonrası bahar havasının geri geleceği müjdelendi. Şen'e göre bu hafta genel olarak hava sıcaklıkları mevsim normallerinin altında olacak. En soğuk gün ise Cuma günü 11 Nisan 2025 olacak. İstanbul'da ise yağmur Perşembe günü 10 Nisan başlayacak ve 3 gün boyunca etkili olacak. Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri yağışlı bir hava bekleniyor. Nisan ayına rağmen Cuma günü özellikle doğu bölgelerinde karla karışık yağmur ve kar yağışı bekleniyor. Ayrıca bugün ve yarın Pazartesi ve Salı Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da toz taşınımı olması bekleniyor. Bu durum hava kalitesini olumsuz etkileyebilir ve görüş mesafesini kısıtlayabilir. Ancak Şen'den gelen müjdeli habere göre soğuk hava dalgasının etkisini kaybetmesiyle birlikte gelecek hafta 14 Nisan sonrası sıcaklıklar yükselecek ve bahar havası geri dönecek. Şen, 15 Nisan'dan sonra sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerine çıkacağı ve yağışların azalacağı tahmininde bulunuyor.